Ayşegül napıyosun?
Rehber challenge yapacağız.
Herkese merhabalar. Bugün rehber challenge yapacağız. Rehber challenge blok bulma oynayacağız. on tane bloğumuz var. Ben gözlerimi kapatıp kapının orada bekleyeceğim. Ee, o sırada e, annesiyle Ayşegül rakip olacaklar. Nasıl rakip olacaklar? E, Merviş saklayacak. Saklayacak derken bir yerlere koyacak, zor yerlere. E, beni oradan yönlendirerek Ayşegül buldurmaya çalışacak. Sonra tam tersi Ayşegül mü kazanacak, Merviş mi kazanacak? Sonunda da bir kuramız var.
<laughs>
Kaybeden kurası.
Kaybedenler kurası.
Ay.
E, oyuna başlayabiliriz. Kim önce koysun? Merviş sen koy, Ayşegül buldursun istersen.
Annem koysun bence.
Tamam, önce ben koyayım o zaman.
Ben bunları buraya bırakıyorum.
Ben şöyle geçeyim.
on tane var.
Tamam.
E, ben gözümü kapatıp oraya geçiyorum. Siz tamam deyin bana.
Tamamdır. Sen bir git bakalım. Biz şimdi şuradan alıyorum.
Ben de bileyim nereye sakladığını.
Sen bileceksin. Ee, zaten sen yönlendireceksin.
Evet.
Ben şimdi saklayayım bakayım.
Ben unutursam ne yapacağız?
Unutmazsın.
Hı, tamam.
Hızlıca buldurmalısın. Başka. Derededen, derededen, derededen. Derededen, derededen. Derededen. Ne oldu Ayşegül? Nerelere koysam acaba?
Anne çok mu zor yapıyor?
Ha Hayır. Bence kolay yapıyor.
Daha var. Son dört tane kalmış. Hmm, nereye koysam?
Nereye koysam acaba?
Tamam.
Ay, çok heyecanlandım.
Hmm.
<laughs> Çok heyecanlandım.
Tamam. Tamam. Bir tane de ne yapsam acaba?
Nereye koysam acaba?
Ne yapsam? Şurada dursun.
Haydi artık.
Tamam. Bitti. Biz hazırız.
Bitti, bitti, bitti.
Döndüm o zaman.
Şimdi hemen ben önce bir kronometreyi de başlatıyorum.
Doğru yazıyor.
Evet.
Kaç dakika dedik?
Gerçekten.
Ne kadar sürede bitirirse.
Ha, anladım.
Ha, evet.
En kısa sürede yapan kazanacak.
Tamam, süper. on tane parçayı. Başlatayım mı Ayşegül'cüm?
Evet.
Başladı.
Düz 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 düz. Şimdi
Bu tarafa mı, bu tarafa mı?
ee, özür.
Koluma da dokunabilirsin. Ver.
Biraz daha git. Biraz. Evet evet. Tamam.
Nereye?
Şimdi diğer tarafa elini dokundur.
Buraya.
Evet, biraz aşağı. Evet, oh.
Bir. Al bunu.
Bir. Bir. Şimdi orada elini uzat, elini uzat.
Bunda mı?
Evet.
Nereye uzatayım? Buraya.
Hayır, biraz biraz bana doğru.
Buraya doğru.
Evet. Biraz biraz böyle doğru.
Anlat aşkım, anlat. Anlat güzelim.
Böyle biraz. Evet. Şimdi bu masayı görünce aşağı elini biraz yap. Evet. İki.
Güzel, aferin sana.
Şimdi gel gel dümdüz dümdüz.
Korkuyorum.
Koltuk.
Heh.
Şimdi biraz buraya gel.
Tamam.
Tamam. Evet evet. Biraz bana gel. Evet, biraz aşağı. Aşağı. İn aşağı indir.
Bunu mu?
Evet.
Buralara mı? Aha, buldum.
Evet. Üç.
O kadar mı?
Şimdi kalk. Gel dümdüz.
Burada var mı başka?
Yok.
Ha.
Ah, var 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 var. <laughs> Unutmuşum. Evet evet.
Oh, izimi buldum.
<laughs> İşte.
Ben tahmin ettim. <laughs>
Gel dümdüz dümdüz dümdüz.
Yok değil mi şey buralarda?
Yok, dümdüz.
Vurmayıp kafayı gözüm.
Evet evet. Biraz. Biraz ileri.
Yukarı mı koymuş?
Evet.
Ha, buraya koymuş.
<laughs> Kaç oldu?
<laughs> Ben çarpmayayım diye tuttuğum yer.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam.
Devam devam.
beş.
Be, yarısı bitti.
Düz, düz, düz. Düz, düz. Düz, düz.
Burada bir koltuk olması lazım.
Biraz daha ileride olacak.
Koltuğu mu bulacağım?
Evet.
Heh.
Biraz yana.
Buraya.
Evet.
Tamam aşkım.
Elini biraz daha kaydır o tarafa.
Aha.
Evet.
<laughs> Altı.
Kaçıncı bu? Sayayım. bir, iki, üç, dört, altı, altı.
Hadi hadi zaman kaybetme çabuk.
Tamam tamam. Düz, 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 düz.
Allah, bilgisayarı düşürüyordum.
Düz, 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 düz. Düz, düz. Düz. Evet. Biraz.
Oturup dinleneyim artık.
<laughs> Evet evet. Biraz diğer tarafa. Diğer tarafa.
Buraya.
Evet. Hayır hayır. Biraz diğer tarafa.
Yukarı mı?
Hayır. Aşağı.
Söylesene canım boşluğa bak diye.
Biraz diğer tarafa. Evet.
Ha, buradaymış. Ay Merviş nereye koymuş onu?
Kaçıncı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam tamam yedi. Şimdi yedi. Neredeydi?
Bilmem neredeydi ki?
Ha, dümdüz dümdüz. Dümdüz dümdüz. Hayır. Biraz buraya gel. Evet evet. Tamam. Şimdi biraz buraya dön.
Hiç nerede hiç fikrim yok. Burada.
Evet evet. Aşağılara in. Aşağılara. Aşağılara. Biraz daha aşağı. Evet.
Evet. Sekiz.
Ha gayret. Hadi hızlı.
Sekiz. Neredeydi unuttum.
Şuradan geliyor ses. Mersi yardımcı ol.
Neredeydi?
Neredeydi?
Neredeydi? Tamam tamam. Gel. Sesime gel. Evet dümdüz. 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 Kalk dümdüz.
Ya onları neden bıraktın?
Bir sürü buldum burada.
Elimdekiler.
Bu mu?
Dümdüz.
Hayır, o da değil.
Hayır. Evet evet. Oraya en son o yastık. Ye. Dokuz mu?
Saklamış seni
Bir tane.
Dokuz mu anne?
Merve.
Evet, son bir tane kaldı.
Dokuz. Şimdi.
Nereden geliyor sesi?
Sen gidiyorsun, baban kaldı. <laughs>
<laughs> Buraya gel, buraya gel. Dümdüz, dümdüz.
Buraya mı düz?
Hayır. Buraya düz.
Ses buradan geliyor, düz gitmiyor.
Buraya, buraya düz. Gel.
Sup sesine doğru geliyorum.
Gel. Gel, gel. Gel. Gel şimdi dümdüz. Ah, biraz elini uzat, biraz elini uzat. Biraz daha. Evet.
E buradayken niye aldırmadın bunu? Bitti, süre dolur.
Ah, tamamdır.
Çabuk.
Üç, üç saat.
dört dakika beş saniyede diyebiliriz buna. dört dakika beş saniye diyebiliriz.
Evet. Evet, birazcık süreye geç kaldım.
Tamam. Şimdi bunu sıfırlıyorum.
Huh.
Şimdi
Ayşegül saklayacak, ben yerimi
Ben.
Ayşegül, aynen.
alıyorum.
Oh.
Ayşegül, baban yerini alıyor. Başlayabilirsin saklamaya. on tane blok saklayacaksın. Tamam, devam. Hızlı. Bir şey olmaz. Ha, sesini duymasın diye sessiz sessiz gidiyormuşmuş.
<laughs> Ben buradan fark edemem o kadar.
Bak bak bak. Ben yönlendireceğim zaten. O duysa ne olur? <laughs> Ben şimdi şipşak halledeceğim. Hiç merak etme. dört dakika beş saniye dedik Ayşegül'ünkine, bakalım benim nasıl olacak. Hadi bakalım. Oo, Ayşegül değişik yerler buluyor.
Evet.
Zor yerler buluyor galiba. Üst komşu da düştü herhalde.
<laughs>
<laughs> Tak tuk sesler geliyor. Evet.
Ne oluyor ya?
Wow, Ayşegül zorluyorsun beni. Son dört tane, hadi bakalım. Bul onlara da. Tamam. Hmm. Tamam. <laughs> Ne hareket yapıyorsun öyle?
yedi yüz seksen sekiz
Tamam.
Allah.
Ne oldu?
Kapıya vurdum.
<laughs> Kapıyı.
<laughs>
<laughs>
Nereye sakladım?
Tamam. Şimdi.
Bitti.
Şimdi.
Bittiyse dönüyorum.
Evet.
Ee, tamam.
Buyurun.
Süreyi başlatabilirsin.
Süreyi başlattım. Dümdüz gel. Dümdüz gel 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 gel. Evet, dümdüz gel. Sağ yap biraz, sağ yap. Piyanoyu göreceksin. Evet evet. Evet, üstte, üstte kal. Bravo, üstte kal. Hemen elini bir üstte. Orada buldun. Süper.
Bir.
Şimdi sol yap, sol yap, sol yap. Git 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 git. Hiç merak etme. Git git git. Arkadaki konsola bak. Evet, biraz sağ elinle ilerle. Minik minik ilerle sağ elinle. Sağ. Aşağıdan ilerle. Heh. Biraz yukarı. Heh, buldun. Güzel. Şimdi başka nereye koymuştu burada ya? Ay unuttum. Bir dakika, gel gel, dümdüz gel. Sağlı gel. Sağlı gel gel gel. Sehpa var. Sağa, sağa gel. Sağa sağa. Gel gel. Aşağı in. Sehpanın en altında olacak. Evet, onların altında, ortada. Hadi hadi hadi. Altında, yerde. Heh, tamam.
Burada zannettim.
<laughs> Kalk hemen, hızlı hızlı, beklemek yok, hızlı.
Sen söyle.
Gel dümdüz gel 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 gel. Televizyon sehpasını bul. Evet. Şimdi onun bir alt katında, aynen orada ama çok dikkatlice.
Burada mı?
İlerle ilerle.
Burada bir şey mi?
Evet, ilerle ilerle az. Buldun. Gel aşağı in televizyon sehpasında. Ee, dur orada. Ha, elini ilerlet. İleri doğru. Hayır hayır. Hayır hayır, bu tarafa. Bu tarafa. Ha ha. Evet, buldun. Şimdi yine televizyon sehpasında azıcık ilerle. Aşağıya, aşağıya ilerle. Evet, buldun. Şimdi ilerle, git bakalım, koltuğu bul. İler <laughs> Evet, git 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 git. Şimdi evde her şeyin yerini bildiği için biraz kolay oluyor böyle söylemem. Koltukta bir şey yok. Orkidelerin o tarafa doğru yöneleceksin. Orkidelerin arkasına koydu galiba. <laughs> Gel gel buraya ilerle, içine koymuş. Yukarı gel. Yukarı gel.
Yeni sulamıştık onları, ıslanmasın.
Orkidelerin içine. Yukarıdan, yukarıdan, or, or, bu tarafa doğru gel.
Ha, orkidenin içine.
Bu taraf. Heh. Bu tarafa gel biraz. Sol elinin oradaki, sağ elinin orada şimdi. Bir aşağı.
E, hiç bulamıyorum burada.
Bir aşağıda.
<laughs> Ellediğimi anlamıyorum.
Ya biraz bana doğru gel.
Başı kaldıracağım, bunu vereceğim.
Ha, o işte.
Burada mı?
Ay ya dur. <laughs> Geri gel. Ha.
Aha, elledi bana.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Gel şimdi bilgisayarın nerede ya? Bilgisayarın üstüne koymuş.
Yapma.
Evet, gel biraz minik gel, minik gel.
Bilgisayarı devirttirmeyin bana.
Hayır, bir şey olmaz. Heh.
Hayır, bir şeylere basma.
Ya.
Ekrana yanaş, ekrana yanaş.
Bir şeylere basmadığın sürece olmaz.
Evet, buldun. Tamam. Şimdi köşedeki sehpanın üstüne koymuş. Evet, kendisi de orada bekliyor. <laughs> Ya süremi yemeyin. Hadi.
Aha. Buldum.
Evet, çok güzel. Kaç oldu ya? Unuttum da. Gel gel. Ee, dümdüz gel.
Ben sayayım, sen sen yönlendir.
Saysana Ayşegül. Say say say. Dur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz.
Gel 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 dümdüz gel. Gel çabuk gel. Gel sağ yap sağ yap git. Kahverengi koltuğun arkasına koymuş. Git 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 git.
Neredeyim şaşırdım.
İlerle. Sağ yap ilerle. Sağ yap. Arkayı bul. Çabuk ol.
Dur ben nasıl gideyim oraya?
Arkaya evet.
Buralarda mı?
Arkaya koydu direkt. Şurada duruyor bir yerde. Evet.
Dur dur süreyi.
Süreyi dur dur dur. Oh çok şükür. üç dakika on bir saniye. Kaybedenler kurasından kurtuldum. <laughs>
Ah. Ayşe dediği gibi evi bilince birazcık benim açımdan, evi hiç bilmesem çok daha e, temkinli, daha zor yürürdüm, daha temkinli yürürdüm.
Zor olabilirdi.
Ufak ufak yürürdüm. Ama bu bile zor oluyor. Neresinde ne var insanın onu e, hemen dokunmaya, test etmeye çalışıyor insan.
Gerçekten oynamayan anlamıyor. Eğer bir oynamaya kalkarsanız insan çok korkuyor nereye gidecek, nereye çarpacak diye.
Babamın koşturduğu kadar ben terledim.
Şimdi <laughs> gel bakalım.
Hayır! Hayır zeytin!
Gel kaçamazsın gel. Attık bakalım.
Haydi bakalım seç ne çıkacak. Hadi bir zeytin çıksın da.
Olsun. Bu.
Bu değil, bu değil, bu değil.
Bu değil.
Hadi hadi bakalım. Oynamadan bir tanesini seç.
Onları niye seçmedin acaba?
Bu.
Kim bilir.
Hadi bu zeytin.
Hadi ya, zeytin mi seçti?
Zeytin kendin bakmadan önce kameraya göster.
Biber!
<laughs>
Ya! İçmem, içmem. Yemem.
Biber.
Bu biber şey.
Mis gibi pul biber vereceğiz şimdi sana.
Ay!
Hemen hazırlayıp geliyorum.
Pul biberimiz geldi. Şurada. Ayşegül birazcık dilini değdirecek.
Evet.
Aç hadi aç.
Kıyamadık.
Hayır.
Birazcık dilini değdir.
Tamam, tamam.
Hayır, ben vereceğim. Sakin. Öyle değil. Öyle değil.
Hayır.
Haydi bakalım. Kaybetmeseydin biraz daha hızlı ol.
İçemeyeyim.
Evet, biraz hemen ardından su içebilirsin.
Suyun da elinde. Bana su da vermemiştiniz.
Aç.
Çok kötü kokusu bile.
Hemen, hemen. Hemen yut. Yut. <laughs>
Şimdiden terledi kuzum. <laughs> Videomuzun sonu geldi. Arkadaşlar görüşürüz. Bizi izleyin.